Hepinize selam Queen'lerim, videoma hoş geldiniz. Bugün aşırı aşırı heyecanlı ve aşırı aşırı mutluyum. Çünkü bugün sizlerle beraber Toca Life'a yeni gelen eşya paketini inceleyeceğiz. Ya şunlar çok tatlı. Seti var. Gerçekten en sevdiğim şu köpek şeyi. Çok şeker. İnceleyeceğiz. Gerçekten çok tatlı bir eşya paketiydi ve gelmesi için sabırsızlanıyordum. Sonunda geldi. Aslında dün geldi ama ben dün başka bir video çekmekle uğraştığım için şey yapamadım Queen'lerim. Dün videosunu çekemedim. Çok özür dilerim. <laughs> Zaten hep geç kalıyorum bu hileli yükleme olayı yüzünden. Bir de bu videoda nasıl indirileceğini de göstereceğim. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Muhtemelen bu benim size son hileli indirim gösterimim olacak. Çünkü ben de artık Toca Life'ı satın almaya karar verdim. Çünkü yani hem öylesi daha mantıklı. Çünkü sonuçta Toca Boca onu yapmak için çok fazla uğraşıyor. Ben de artık satın almaya karar verdim. Siz de bence satın alırsanız güzel olur Queen'lerim. Bunu da söylemek istedim. Zaten daha önce canlı yayında da söylemiştim. Nasıl indirildiğini videonun sonunda göstereceğim Queen'lerim. Şimdi inceleme yapacağız ilk başta. Ama videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza gider ve işinize yararsa kanala abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hatta arkadaşlarınızla bol bol paylaşın. Her neyse o zaman hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Evet, şimdi en heyecanlı kısma geldik. İnceleme. Şimdi şuradan başlayalım. Ev gelmedi biliyorsunuz ki sadece eşya paketi geldi. Bakıyoruz şimdi ve dararayam. Allah'ım çok tatlılar. İlk başta duvar kağıtlarıyla başlayacağım Queen'lerim. Oo, benim favorim şu. Gerçekten çiçekli, çok tatlı. Mavi var bir tane ama bu renkten bir tane daha gelmişti galiba. Şöyle bir tane sarı var. <laughs> Çok güzel. Bir de böyle çok tatlı tahta gibi. Şöyle bir renk var. Ama benim en sevdiğim şu ve şu oldu Queen'lerim. Siz de favorilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Duvar kağıtlarına bakalım. Yer döşemelerine baktık. Oy, bunlar da çok tatlı. Özellikle şu ne kadar şeker. Bu çok güzel. Oo, bu benim favorim. Bu benim favorim. Kesinlikle bu çok güzel. Bakalım şuna. Ay, bu da çok tatlı. Bu şununla çok uydu. Yerle çok uydu bu. Bir de şöyle çiçekli var Queen'lerim. Zaten hepsi birbirinden güzel. Ama benim iki tane favorim var. Aslında iki tane favorim yok ya. Hepsi çok güzel. Hepsini çok sevdim. Yeni renk eklenmemiş tabii ki de. Şimdi koltuklara bakacağız. Ay Allah'ım, şu minderler ne kadar tatlı.
Çok tatlı ya. Makeover yapmak için sabırsızlanıyorum. Makeover videosunu da bu videoyu bitirdikten sonra çekeceğim. Bakar mısınız şu çiçeklilere, ne kadar şekerler. Allah'ım çıldıracağım. Şöyle şeyler var Queen'lerim. Küçük bebeklerin oturması için. Bunu görünce nedense aklıma ceza koltuğu geldi. Hani çocuklara böyle ceza verirler ya. Koltuğa oturma cezası, öyle bir şey vardı. O geldi aklıma, hiç alakasız, boş verin onu. Şey var burada, ayıcık. En sevdiğimiz ve en çok göze çarpan şey olan ayıcığımız. Aleyna Tilki'nin klibindekine benziyor. Çok hoş ya. Koltuk kısmı bu kadardı. Kutulara bakalım. Ay, bakın Queen'lerim şurada kurbağalı bir saniye gösterebilirsem. Oyuncak kutusu var. Aa, çok şeker. Şunu şöyle şuraya <laughs> alalım. Bir tane şöyle çok tatlı piknik sepeti gibi bir sepet var. Bir de böyle bir tane daha oyuncak sepeti galiba ama içine çocuklar da binebiliyor. Aa, ana karakter çağırma yeri nerede? Ana, bir saniye Queen'lerim, ben karakter tasarlamadım diye orası açık değil galiba. Tasarlayıp geliyorum. Evet Queen'lerim, şimdi ben geri geldim ama aradan sizin o görmüş olduğunuz gibi bir saniye geçmedi. Aradan tam 5 saat falan geçti. Ben görmüş olduğunuz gibi karakter expressions'ı falan getirdim. Gerçekten bayağı bir uğraştım. 5 saat geçti aradan. Bayağı bir yüklemeye falan çalıştım. Happy Mod'dan yükledim Queen'lerim. Siz de gidip Happy Mod'dan yükleyebilirsiniz. Happy Mod'dan yüklediğim zaman ilk başta gelmemişti. Kardeşimin tabletine yüklemiştim. Çıkmıştık, girmiştik, azıcık ev falan yapmıştık. Daha sonra Karakter Expressions gelmişti Queen'lerim. Yani sizde de yoksa sonradan gelecektir. Oyuna girin çıkın, ne bileyim ev yapın, sonra bir daha girin çıkın falan, öyle gelecektir Queen'lerim büyük ihtimalle. Yani ben kardeşimin tabletinde denediğim zaman öyle olmuştu ama burada direkt girdiğim zaman oyuna geldi Queen'lerim. Böyle yani yeni karakter şeyleri de var. Yeni yüz ifadeleri de var. Onlar için de ayrı bir video çekeceğim. Bu videoda sadece mobilyaları inceleyeceğiz Queen'lerim. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. En son kutuları inceliyorduk Queen'ciklerim. Bakın şöyle çok tatlı kutular var. Oyuncak kutusu falan var. Bunlara gerçekten bayıldım ama daha güzel şeyler olduğuna eminim. Çiçek kısmına bakalım. Buraya bir şey gelmemiş. Ay bu çok tatlı. Queen'lerim, ışıklandırmalar çok güzel değil mi? Ya şunlar çok tatlı. Bunlara bayıldım ben. Ay gerçekten çok güzeller. Bakın şöyle. Bir tane de şundan var. Bunlar gerçekten çok güzel. Gerçekten bayıldım. Makeover yapmak için sabırsızlanıyorum. Alalım bunları şöyle tekrardan. Işıklarımız da böyle Queen'lerim. Buraya bakalım. Burada tablet var. Bir tane bebek tableti. Bir tane de radyo var. Bakalım ne müzik çalıyor. Açabilirsem sesini. Aa, ses. Çok güzel. Evet, bir saniye sesini kısayım. Devam edelim şimdi Queen'lerim. Buraya bakalım. Oo, burada gerçekten çok fazla şey var. Birinci olarak bu benim favorim. Boya kalemi. Gerçekten çok güzel değil mi ya? Çok tatlı. Çok sevdim ben bunu. Aşırı tatlı boya kalemi var. Burada bir tane şey var. Çın çın mıydı? <laughs> Neydi bunun ismi bilmiyorum işte. Bebekler eline alıp bunu böyle sallıyorlar. Burada bir tane oyuncak şeysi var Queen'lerim. Oyuncak. Peluş gibi. Şuradan bir saniye karakterimi alacağım. Bakın benim baby versiyonumu <laughs> tasarladım. Bunu alacağım şimdi. Getirelim. Ne?
Çok tatlı. Çıkan sesi duyuyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Öbür oyuncakları falan inceleyeceğiz Queen'lerim. İlk öncelikle ay bir atamadım şunları da çöpe. Bir atabilsem. Aa, çıldıracağım bak, atamıyorum bunları çöpe. Tamam. Ay çıldırdım. Ah, atamıyorum. Neyse orada kalsın, atamadık onu. Burada Lego oyuncaklar falan var. Hani böyle Legolar falan olur ya, üst üste koyup oynarlar. Onlardan var. Burada slime yapma seti var. Gerçekten çok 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 güzel. Aşırı tatlı ya. Çok sevdim. Artık gidip postaneden almamıza gerek kalmayacak. Yani post ofisten almamıza gerek kalmayacak. Burada bir tane gitar var. Bundan büyük ihtimalle gerçekten müzik çalınıyor. Burada Clubhouse, uzak dur falan yazıları var. Bunları muhtemelen gelen Clubhouse evinin üstüne koyuyoruz. Bunları da atalım böyle. Burada çok tatlı resimler falan var. Bakın şöyle çok aşırı tatlılar. Yerim ben bunları ya. Bunu çocuk... Ha, bir de Queen'lerim, şimdi siz şu soruyu soruyorsunuzdur. Queen abla çocuk evlat edinecek misin diye soruyorsunuzdur kesin şu anda. No, maalesef çocuk evlat edinmeyeceğim ama size çok büyük sürprizlerim olacak. Bekleyin ve görün. Neyse, daha fazla spoiler vermeyin. Devam edelim videomuza. Burada böyle görmüş olduğunuz gibi kutu oyunları falan var. Bunlar çok tatlı. Oyuncaklar falan var. İşte bebek oyuncakları. Şurada süsler falan var. Ve benim bu oyuncaklar arasında en sevdiğim şu köpek şeyi. Aa, bakar mısınız ne kadar güzel. Çok tatlı gerçekten. Çocukluğuma dönesim geldi. Evet, şu an çocukluğuma dönesim geldi ama 13 yaşındayım. Bakalım başka neler var. Oo, altta çok güzel şeyler var. Zaten şuradakileri görüyorsunuz Queen'lerim. Göstermeme gerek yok. Şimdi karakterimi getireceğim. Bir baby versiyonumu ve gerçek versiyonumu getireceğim. Şimdi bakın şurada bir tane trambolin var Queen'lerim. Bunun üstüne koyunca gerçekten zıplıyor mu acaba? Gerçekten zıplıyor. Çok şeker. <laughs> Bu benim bayağı işime yarayacak bu arada. Böyle zıplarken fotoğrafını falan çekerim. Çok güzel. Çok sevdim ben bu özelliği. Böyle çocuk gibi artık sabahtan akşama kadar zıplarım Queen'lerim bunda. Burada bir tane salıncak var. Bu aşırı güzel. Bunu aşırı sevdim. Barbie bebek evi var. Dollhouse. Bebek evi yani. Burada bir tane şöyle görmüş olduğunuz gibi kaydıraklı bir yer var. Çocukların genellikle anaokullarında falan oluyor böyle şeyler. Burada da Clubhouse var. Az önce gösterdiğim şu yazılar şuraya asılıyor, bir dakika. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle oluyor Queen'lerim. Bu da çok tatlı. Şunu tekrar koyalım. Evet, burada bakalım başka ne gösterebilirim. Şunu göstereceğim. Bu gerçekten çok çok şeker bir şey. Muhtemelen beşiklerin üstüne koyuluyor böyle. Evet, bu beşiklerin üstüne koyuluyordu. Burada göstermediğim bir şey kalmadı Queen'lerim. Şimdi burayı zaten göstermiştim. Işıklara bakmıştık. Şimdi mutfak kısmına geçelim. Mutfak kısmında buralara bir şey gelmemiş. Evet. Buralara bakalım. Burada bir tane süt ısıtma şeyi var. Gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Bunun içine biberonu koyuyorsunuz. Bir dakika, neredeydi biberon? Biberon. Ha. Biberonun tatlılığına bakın. Biberonu bunun içine koyuyorsunuz. Böyle süt ısıtıyor. Bu da böyleydi. Burada mamalar falan var. Şurada mamalar vardı. Alalım.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi queenlerim. Bakın ne kadar tatlı değil mi? Bebek mamaları var. Ve bebek bardakları var. Gerçekten çok tatlış olmuş ya. Ben bunları çok sevdim. Ve bunlarla video çekmek için de sabırsızlanıyorum. Bakalım başka neler varmış. Buradaki biberonları falan göstermiştim zaten. Mama falan var burada. Ve en güzelleri de şu masalar. Bunların ne kadar tatlı olduğuna bakar mısınız? Bu benim favori masam olabilir. Gerçekten şu sürümler arasında gelen, bunların arasında en tatlısı bu olabilir. Gerçekten bunu çok sevdim. Şöyle sandalyeler var, görüyorsunuz. Bunlar daha çok tatlı işte Queen'lerim. Bakar mısınız? Minik minikler. Burada mama sandalyeleri var Queen'lerim. Bu önceden de gelmişti şöyle görmüş olduğunuz gibi ama bu daha da tatlı. Bunu daha çok sevdim yani. Bakalım burada başka yenilik yok. Banyo kısmına ben şok. Ay, ne kadar güzel. Ben bunu ilk defa görüyorum bu arada. Bebek havuzu çok güzel. Koyalım şunu bir saniye. Geç bakalım. Bu çok güzel, bu çok güzel. Bunu çok sevdim. Bakalım bak. Aa, bebek tuvaletleri. Parlıyorlar resmen. <laughs> Çok güzel görünüyorlar. Çok şekerler. Gerçekten çok şekerler. Şunları da bir atabilirsem. Çok güzel. Bunları da atamıyorum. Evet. Onlar da kalsın öyle. Onları da atamıyorum. Burada bebek bezi kutusu var. Gerçekten mükemmel. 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 Gerçekten mükemmel. Çok sevdim. Aşırı aşırı. En sevdiklerim bunlar olabilir. Bakın şurada pudra var Queen'lerim. Burada da bebek şampuanı var. Burada işte bebeklerin bezini değiştirirken kullandığımız mendiller falan var. Göstereyim şöyle hepsini bir dakika. Burada da sanırım bebek vücut losyonu var. Öyle yani, bunlar çok tatlı. Burada başka bebeklere göre bir şey yok Queen'lerim. Şimdi bu kısma bakacağız ki bu kısım çok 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 güzel bir kısım. Şunları şöyle azıcık ileri itmeyeyim. Dur bir dakika, şuraya alayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 tane yere serilen bebek yatağı var. Aa, çok tatlılar. Gerçekten çok şekerler. Ben bunları görünce çıldırmıştım zaten. Burada bir tane yeni doğan bebek beşiği var. Ay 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 ay. Bir şey bu kadar mı tatlı olur? Yani bir şey bu kadar mı tatlı olur? Gerçekten aşırı tatlı. Çok sevdim ya. Bildiğiniz gibi değil. Aşırı çok sevdim. Yani zaten Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. <laughs> Bu artık bizim sözümüz haline geldi. Queen atasözü oldu bu artık. Burada da görmüş olduğunuz gibi ikizlerin kullanabileceği şöyle bir tane bebek yatağı var. İki katlı. Burada bir tane daha çok böyle bir 6-7 yaşındaki çocukların yatabileceği bir yatak var. 6-7 yaşındaki çocukların odasına koyulur. Burası böyle. Şuraya bakalım Queen'lerim. Burada bir tane şöyle yeşil ne deniyordu buna? Buna ne denildiğini unuttum, evet. Masa gibi bir şey var işte. İsmini unuttum bunun, boş verin. Ve burada bu merdiven mi? Bir dakika test edeceğim.
Oo, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. <gasps> Bir saniye, ben şu anda... Bu ne? Bu merdiven. Aynen bu merdiven ama bu... Bunun... Evet, bu bir gitsin. Bunu anlamadım ben çünkü. Burada şeyler var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok tatlı raflar falan var. Bunların içine çocukların oyuncaklarını falan koyuyorsunuz. Burada da yine çok tatlı raflar var. Şöyle göstereyim. Çok şekerler. Burası böyle. Şuralara gelelim. O ben şok. <gasps> Şu çok tatlı. Direkt gözüme bu çarptı nedense. Bir de bu çarptı. Bu gerçekten çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Allah'ım ben ne diyorum? Hepsi çok güzel. Şöyle bakın, yıldızlı duvar süsleri falan var. Göstereyim. Gerçekten de çok çok tatlılar ya. Aa, yerim ben bunları. <laughs> Gerçekten çok tatlılar. Video çekmek için sabırsızlanan bir ben var şu an burada. Evet, şimdi şunları gösterelim queenlerim. Şu, yani şeylere. <laughs> Heyecandan her şeyin ismini unutuyorum. Dolaplara. Burada küçük bir adet bakayım. Minnoş, çok tatlı bir kıyafet dolabımız var bebeklere özel. Burada da bir tane kıyafet dolabı var galiba ama bunu oyuncak da konulabilir. Çünkü bu azıcık daha büyük. Tavşanlı, çok tatlı. Burada da bir tane bebeklerin bezinin değiştirilmesi için bir alan var. Pudraları falan şöyle şuraya koyuyorsunuz. Bebek bezini de alalım. Bir dakika, neredeydi bebek bezi? Ben şimdi bir makeover yapıyormuşum. <laughs> Bunu makeover başka bir videoda yapacağım. Şöyle işte burada da bebeğin bezini değiştiriyorsunuz ve Toca Boca bir challenge başlatmıştı. 15 saniyede kaç bebek bezi değiştirebilirsin diye bir challenge. Ben onu denemeyi düşünüyorum. Instagram hesabımdan deneyeceğim. Instagram hesabı Toca Life Queen. Takip etmeyi unutmayın. Evet, her videoda bunu söylüyorum. Şimdi biz en son nerede kalmıştık? Biz en son dolaplarda kalmıştık ve dolaplarda bitmişti. Ve halılara gelelim. Ya çok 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 güzel. Benim en sevdiğim renkler arasında beyaz vardır. Ve bu eşya paketinde beyaza çok fazla yer verilmiş. Böyle çok abartılı değil ve tam bebeklere göre olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok sevdim. Şu ve şunun arasında favorim şu büyük olan. Bu çok tatlı. Bu da tatlı ama bu daha tatlı. Böyle bakalım başka göstermediğim bir şey var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Başka göstermediğim hiçbir şey kalmadı queenlerim. Şöyle bir daha bakıyorum göstermediğim bir şey var mı diye. Ama göstermediğim hiçbir şey kalmadı. Evet. Bu eşya paketimiz böyleydi queenlerim. Şimdiye kadar gelen en tatlı eşya paketi olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi size büyük sürprizlerim olacak. Beklemede kalın.